Merhaba arkadaşlar. Bugün kümeste hafta sonları detaylı temizlik yapıyorum. Bugün de o günlerden biri. Hem tozlardan kurtuluyorlar. Bunlara da şöyle banyo verdim. Bunlar da banyosunu yapıyorlar. Suya bakarsanız üstündeki tozlardan anlayabilirsiniz. Malum tüy zamanı. Şöyle bakarsanız hepsi suyun içerisinde. Şöyle şuraları falan komple bu şekilde indireceğiz. Şimdi şunu suyu şuraya alayım. İçeriği daha fazla şey yapmadan. Bunlar banyosuna girersin. Elma sirkesi koydum onların banyosuna da. Şöyle bir iki yavru göstereceğim size. Şöyle. Sonra şu yumurtaya yatacak herhalde. Dur bir kızdırma onu. Hay maşallah, hay maşallah. Sarının yavrular çıktı. Şu sarınınkiler çıktı mı? Hay maşallah. Ondan da çıktı. Hay maşallah, hay maşallah. Burada bir yavrumuz var. Bu güzellikler yine bir yumurtladı. Sonra burada yatan var. Şeşler yatıyor. Hastalık ve tüy zamanı. Elimizden geldiğince bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. İlacını, takviyesini yapıyoruz. Aynı zamanda da gösterdiğim gibi bu dezenfektan tarzı bir deterjan. Hem doğal aynı zamanda da. Bunu şimdi böyle sıkıp daha sonra da şöyle bir kıpırtıp içerinin havasını değiştiriyoruz. Banyoyu diğer tarafa da vereceğim. Şöyle bir yumuşasın kirler.
Yine devam edeceğiz. Bunun altına direkt böyle bir yavru sürdük. Şöyle göstereyim hünkârı. Maşallah maşallah. Tamam kızım, tamam kızım. Burada da şöyle yere atlayan yavrular. Şunun yavrusunu merak ediyorum. Çorum çıplağı yavrular, yatanlar. Şunun altından yumurtayı aldım. Yatmasın yumurtaya. Kümesin durumu genel olarak böyle. Orada bir yavru var hünkârı. Şöyle göstereyim size. Maşallah maşallah. Çatlak yavruları. Durum böyle arkadaşlar. Bunu sıkıştırayım. Bunun altında da boş var. Durum bu tarafta da böyle arkadaşlar. Ay, şunları eşe attım. Bunlar da eş olursa inşallah. Bunlar da eş zaten. Bunlardan burada yavrulayacağım. Ateş çık. Ateş çık oğlum hadi. İştahın kabardı herhalde. Ha? İştahın kabardı herhalde. Affetmez. Etçil hayvan. Böyle banyolarını alsınlar. Sirkeli suyla. Hem mikrop kırıcı özelliği var. Hem tüy zamanı tüy değiştirmelerine yardımcı olur. Durum böyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere yine de hoşça kalın.